Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. üç Aralık Çarşamba günü bugün açtım fincanınızı. Şöyle görün. O dedikodulardan sonra hayatınız değişecek. Hayatınızı bir anda değiştireceksiniz. Öyle bir betbereket gelecek ki tahmin ettiğinizden daha fazla. Kaliteli bir yaşama doğru ilerliyorsunuz artık. Hayatınızın hep bir bölümünde bir lüks olacak, bir kalite olacak, varlık gününüz olacak. Varlık zamanınız olacak. Sanki sizin bir yerlere gitmenizi istemiyorlar. Yani benden uzaklaşma diyen kişiler var, arkanızdan tutmuş sizi geri çekmeye çalışıyor. Terazide olan biten her şeyi, haklılıkları, haksızlıkları hepsini tartıyorsunuz. Çok ince fikirlisiniz, mantıklı düşünceleriniz var. Tedavi olmadıktan sonra bir şans daha vermeyeceksiniz karşınızdaki kişiye. Yani bir psikolojik olarak olabilir ya da farklı bir tedavisi olabilir. O kişi tedavi olduktan sonra anca ondan sonra barışacaksınız. Bir şans daha vereceksiniz tedavisine olursa. Bir tane tek bir tane gül çıkmış kapınızın önüne, bir, bir tane notla bir tane gül bırakılacak. Bir erkek bırakacak bir bayanın kapısının önüne bunu. Cesarete gelemeyen yine bir erkek yüzü çıktı. Belki bu sizsiniz. Belki de düşündüğünüz kişi çekingen, dört dörtlük, çok fazla muhabbet etmeyen, ağır, başlangıç yapmaya, konuşmaya, muhabbet etmeye çekiniyor. Duyguları çok derin ama çok sevgiye e, hasret ve sevmeyi de iyi bilen, bir başkasında gözü olmayan bir kişi. Yavaş yavaş <clears throat> bir başlangıç yapacaksınız. Yani bir çay içelim demeye dili varmıyor. Bakışları da çok derin. Bakıyor ama konuşamıyor diyelim. Yanlış anlaşılmaktan korkuyor. Niyeti ciddi. Teklifler alacaksınız, teklifler yapacaksınız. Teklifler havada uçuşacak. Birilerinin ayrılmasını istiyorsunuz. Neden ayrılmasını istiyorsunuz? Çünkü e, yanınızdaki kişi değil, yanınızdaki kişinin karşısındaki kişi sahiplenme duygusu yok. Gelgitleri olan bir kişi, sorumluluğu alabilecek durumda değil. E, maddi ya da manevi. Kızıyorsunuz ve bunların ayrılmasını istiyorsunuz. Yani bir çapa yok, bir ortaya koyduğu bir şey yok.
Orada bir beşik çıkmış. Bir beşik var. Biriniz anne, biriniz baba olacaksınız ya da akrabalardan bir haber alacaksınız. Tam yeni bir dünya kuruyorum artık kendime. Yeni artık yenilikler gelsin diyorsunuz. Eskisi çıkıp geliyor. Kafanızı karıştırıyor. Ağız yemeyince yüz gülmüyor. Birilerine bir hediyeler, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Çünkü işinizle bağlantılı ya da bir işlerinizi mi yapıyorlar ya da bir farklı bir şeyler mi yapıyorlar? Hediyelerinizi bol tutmaya çalışıyorsunuz. Nazım sözüm geçsin, bir şeyler olsun diye. Kalbiniz pırıl pırıl. Baskıdan dolayı sizin aranızdaki her şey bitmiş. Orada çalışamazsın, burada çalışamazsın. Öyle olmaz, böyle olmaz. Maddi desteği de yok. Aranız gerilmiş. Bitik. Hayatınızda tabii ki ufak bir kıskançlık olacak ama dozunu kaçırmadan. Dozu kaçmış kıskançlıklar çünkü size hiç iyi gelmeyecek. Hayatı birbirinize zehir edeceksiniz. Ya niye bakıyorsun, neden bakıyorsun, öyle bakıyorsun, şöyle bakıyorsun demek bunlar normal kıskançlık. Ama artık daha derin bir kıskançlıklar varsa telefon karıştırma, üste başa bakma, e, ne bileyim hani bir şeyler daha çok başka bir e, şeyleri arama, artık bu bir hastalığa giriyor. Hayatınızı düzgün bir şekilde getireceksiniz. Sanki sevilmiyormuşsunuz gibi geliyor size. Sevilmiyorsunuz olsa sizin hayatınızdan çoktan giderdi. Yani şu an sizden uzakta da olsa belki nikahınız devam ediyor. Ya da boşanalım derdi veya evli değilseniz de ayrılalım derdi. Bir daha arayıp sormazdı. Ama bir görüşme, bir şey var yani, bir ufak ufak. Karşınızdaki kişinin ne yaptığını çözemiyorsunuz bazen, ne yapmaya çalıştığını. Aslında yaşadığınız şeyler çok güzel size an- anlatıyor her şeyi ama siz anlamıyorsunuz. Burada nikah bitmiyorsa ben hayatımı yaşayayım. Sen bana karışma. Ben iyileştiğim zaman sana dönerim diyor aslında karşınızdaki kişi.
Bir bayan tarafından bir baskı var bir erkeğe. Ya ben ya o diye. Artık tamamen kapana sıkıştırılmış bir erkek var orada, köşeye sıkıştırılmış. Ya ben, benle yoluna devam edeceksin ya da o diyor. Yani orada artık hem o olsun hem o olsun olmayacak. Size böyle kutunun içinde, kadife kutunun içinde bir hediye geliyor. İşinizle bağlantılı bir ödül mü, bir altın mı ya da farklı bir şey mi? Kadife kutunun içinde bir hediye geliyor. Sizin birinizin sofraları hiç boş geçmiyor. Hep dolu dolu. Hep on beş yirmi kişi, on beş yirmi kişi. Yani siz kendiniz davet ediyorsunuz ya da çevreniz çok geniş. Hep sofralarınız dolu dolu. İçinizi çeke çeke ağlamışsınız bir. Sıkıntı girmiş içinize. İçinizi çeke çeke ağlamışsınız. İçiniz rahatlamış sadece. Size kendi kan bağınızda olan birileri rahat vermiyor. Hane içindesiniz ya da aynı hanedesiniz ya da değilsiniz ama sıkıntısı bitmiyor. Sıkıntısı üstünüze geliyorlar. Problemli. Onun problemleri sizin, size yansıyor diyeyim. Gelip gidip kapınıza bakan kişiler var. Ayakkabılara bakıyor, kapınıza bakıyor, oraya bakıyor, buraya bakıyor. Haneden dışarı çıktığınız anda rahat nefes aldığınızın farkına varıyorsunuz. Alacak verecek meselesi, gidip gidip paranızı istiyorsunuz ama yok. Yani vermeyecek değil ama gecikmeli verecek. Bu Aralık ayında değil. Kendi verdiğiniz ya da iş yaptığınız e, para ama bu Aralık ayında değil. Helalleşeceksiniz. Sizin de gönlünüz olacak, onun da gönlü olacak. Ama Ocak ayında helalleşeceksiniz. Ama birinde, ama beşinde, ama onunda. İki yüzlü kişileri çok çabuk çözüp hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Çünkü oraya gidiyor farklı konuşuyorlar, bu tarafa gelip farklı konuşuyorlar.
Eli çantalı bir erkek yüzü çıktı. Yola doğru gidiyor. Yola doğru ilerliyor. Birinizden biri iş bulunca çok mutlu oluyorsunuz. Yani bir biriniz iş buluyor, bayağı çalışıyor. Sonra çıkartılıyorsunuz. Sonra sevdiğiniz ya da eşiniz çalışmaya başlıyor. O idare ediyor. Mutlu oluyorsunuz ama sürekliliği olmayan bir işlerde çalışıyorsunuz. Artık her konuda karar aşamasındasınız. Ayaklarınız gidiyor, ilerliyorsunuz ama kalbiniz ve beyniniz başka bir yerde. Saçınızı, başınızı yaptırıp bir şeyler yaptıracaksınız. Yani bir özel bir gün olacak sizin için. Kendi kendinize, kendinize özel hissettireceksiniz. Yüzünüzü güldürecekler sizin. Şanslı gelecek bir bayan var size. İ harfi var isminde, soy isminde. Bir bayan size çok şanslı gelecek. Ama arkadaş olduğunuza memnun kalacaksınız. Ama eş sevgili olduğunuza memnun kalacaksınız. Bu kişiden hep fayda göreceksiniz. Ama Ç harfinden de bütün kötülükleri görmüşsünüz. İsminde, soy isminde Ç harfi olan birinden. Bir anda yemeden içmeden kesilmişsiniz moral bozukluğundan dolayı. Siz bir kendinize gelip gitmek için yolun ucunda çıkmış, kapımız olsun diye ufak bir yer yaptıracaksınız. Burası bir e, betondan bir yapma bir yer değil. Bir kondurma hazır, böyle bir kondurma bir yer. E, gittiğiniz zaman kalmak için bir şey yaptıracaksınız. Gittiğiniz zaman kalma konusunda sıkıntı yaşıyorsunuz.
Yapmadığınız, söylemediğiniz bir şeyleri sizin üstünüze atan biri var. Öyle demişti, şöyle demişti, böyle demişti. Olmayan bir şeyler atıyor ortaya. Geçimsiz kişilerle aynı yolda yürümeyeceksiniz. Şu an çok yüklü bir paranız gelecek. Ya kendi emeğinizin parası bu, ya iş yaptığınız bir şey, ya da yatırım yapacağınız bir şey ama çok yüklü bir şey alacaksınız siz. Yani yatırım yapacaksınız. Çok yüklü bir şey olacak bu. Ocakta. Masaya yumruğunuzu vuracaksınız artık. İste, isteklerinizi söyleyeceksiniz. Karşınızdaki kişi de isteklerini söyleyecek. Sizin gözünüz uzaktan bir akrabada diyeyim. Yani çok yakın değil. Akrabanızın belki de akrabanızın akrabası olabilir. Yani uzak duruyor. Gözünüz onda ama çok beğenmişsiniz ama şey olmamış. Bağlantı kuramamışsınız diyeyim. Yani muhabbet bile edip de bir çay içememişsiniz. İçinizde uhde kalmış o. Kahveleri dağıtan bir bayan yüzü çıktı. Sanki hayırlı bir iş için böyle bir kahveleri dağıtıyor gibi. Siz çok panik yapıyorsunuz bazı bir şeylerde. Misafir geldiğinde, kötü bir olay yaşadığınızda yani e, çok panik yapıyorsunuz. O elinizde olan bir şey değil. Sizden davet bekleyen kişiler de var. Alo desinler diye bekliyorlar. Üç kişi bir aileden. Her ay düzenli bir yere bir para göndereceksiniz. Haksız yere suçlanmışsınız genç bir erkek yüzünden. Yani genç bir erkek sizi suçlamış. İyilikten başka hiçbir şey yapmamışsınız. Tek bir kelime kötü sözünüz yok.
Birinizin yanlışlarından dolayı bir bayan yüzü çıktı. Sizin çocuklarınız sizden uzaklaşıyor. Kötü alışkanlıklarınızdan dolayı. Çıkış noktası arıyorsunuz. Daha çok dibe vuruyorsunuz. Kendine gel artık diyen kişiler var etrafınızda. Zengin olmadıktan sonra evlenmeyeceğim diyen de bir bayan yüzü çıktı orada. Çocuklarınızın geleceği için bir zemin hazırlayacaksınız. Onlar sizin için önemli olacak. Onlara bir yatırım yapacaksınız. Ama bir kitap çıkmış önünüzde. Bir şeyleri okuyup çalışıp bir sınava mı gireceksiniz ya da bir şey mi olacak orada? Bir iyi çalışmalarınız olacak. Neyim eksik diyorsunuz. Fazlasını yapıyorsunuz her şeyin. Ama geride kalan sizsiniz. Daha fazlasını istiyorsunuz artık. Duruşunuzla, giyiminizle, saçınızla, başınızla, her şeyinizle bir dikkat çekeceksiniz. Çaresizliğiniz var. Böyle ikiye bükülmüşsünüz. Sanki eliniz midenize çıkmış, ikiye bükülmüşsünüz. Rahatsız da olsanız hiç kimsenin moralinizi bozmamak için hiç kimseye bir şey söylediğiniz yok. Çekmişsiniz fermuarı, susuyorsunuz. Hayranlarınız çok fazla. Değişik yerleri gezip görmek enerjinizi değiştirecek sizin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.